Düzce'de yaşanan son olay gıda işletmelerine yönelik denetimsizliği bir kez daha gözler önüne serdi. Hijyensiz koşullarda gıda üretimi yaparak halkın sağlığıyla oynayan firmalara her geçen gün yenileri eklenmeye devam ederken bir kadının İspir Bistro Kafe'den aldığı kurabiyenin içinden deniz kabuğu çıkması bu kadarına da pes dedirtti. Alınan bilgilere göre sabah saatlerinde İspir Bistro Kafe'nin Kültür Mahallesi üzerinde bulunan şubesinden kurabiye alan ismini vermek istemeyen bir kadın iş yerinde kurabiyeyi yerken sert bir cisimle karşılaştı. Ağzından çıkarttığı sert cismin deniz kabuklusu olduğunu gören kadın neye uğradığını şaşırdı. Önce kurabiyeyi aldığı firmayı arayan kadın sonuç alamayınca Düzce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne şikayette bulundu. İhbar üzerine firmanın Kültür Mahallesi'ndeki şubesine giden ekipler işletme hakkında inceleme başlattı. Sesini duyurabilmek için konuyla ilgili şikayetini 0542 767 1881 numaralı Öncü Medya WhatsApp ihbar hattına yapan kadın, İspir Bistro Kafe'den sabah saatlerinde almış olduğum kurabiyenin içinden akıl almaz şekilde deniz kabuğu çıktı. Firmayı aradığım halde hiçbir şekilde ilgilenen olmadı. Gayet rahat bir şekilde konu kapandı ifadelerini kullandı. Ekiplerin firma ile ilgili incelemelerinin devam ettiği öğrenildi.